Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir zamanlar Anadolu'nun yamaçlarına serpiştirilmiş, ağaçlarla kaplı, bereketli toprakların üzerinde kurulmuş güzel bir köy varmış. Bu köyün adı da Kırmızı Tepe'ymiş. Kırmızı Tepe köyü adını çevresini saran kiremit kırmızısı tepelik alanlardan alırmış. Köyde hayat herkes için huzurlu ve sakince akıp gidermiş. İnsanlar bağlarında, bahçelerinde çalışır, ineklerini koyunlarını otlatır, çocuklarsa derenin kenarında, kuşların şakıdığı ormanlarda oynarmış. Fakat bu köy yalnızca doğal güzelliği ve huzuruyla değil, halk arasında anlatılan ürkütücü bir efsanesiyle de bilinir olmuş. Mezarından yılan çıkan Zühre'nin hikayesi. Zühre bu köyde doğmuş, köyde büyümüş. Daha küçük yaşlarından itibaren dillere destan bir güzelliğe sahipmiş. Köydeki herkes onun o güzelliğinden etkilenir, göz alıcı görünüşü karşısında hayranlıkla ona bakarmış. Zühre'nin saçları simsiyah, gece karası gibi parlak ve uzunmuş. Gözleri ise ela rengindeymiş ve ışıl ışıl parlıyormuş. Yüzü bembeyaz, neredeyse ay gibi aydınlıkmış. Güzelliği herkes tarafından konuşulur. Şehirlerden gelen insanlar bile Zühre'nin bu güzelliğini duyar, onu görmek için köye gelirlerdi. Zühre'nin güzelliği dillere destan olmuş ama ne yazık ki bu güzellik onun kalbini katılaştırmış. Zühre küçüklüğünden itibaren çok kibirli bir kız olarak bilinir olmuş. Güzelliğine olan hayranlık ve herkesin ona olan ilgisi onu zamanla bencilleştirmiş ve Zühre kendini diğer insanlardan üstün görmeye başlamış. Çevresindeki insanlara yukarıdan bakar, onları küçümser, herkesin kendisi kadar güzel ya da zengin olmadığı için onlara acıyarak bakarmış. Özellikle yoksul ve yaşlı insanlardan hiç hoşlanmaz, onlara kötü davranırmış. Yardıma ihtiyacı olanları küçümser, bir dilenci ya da yoksul gördüğünde suratını ekşitip hızla oradan uzaklaşırmış. Kendisine evlenme teklif eden köyün gençleriyle alay eder, onları aşağılarmış. Zühre'nin güzelliği kalbinin iyiliğiyle örtüşmüyor, güzellik onun içinde yerini kibir ve bencilliğe bırakıyormuş. Bir gün köydeki yaşlı kadınlardan biri Zühre'nin bu davranışlarına daha fazla dayanamayarak onunla konuşmaya karar vermiş. Bu kadın köyün en bilge kişisi olan Fatma Nine'ymiş. Fatma Nine yaşı doksana dayanmış, ömrü boyunca birçok şey görüp geçirmiş bir kadınmış. Herkes onu sayar, onun tavsiyelerine uyar, hatta hastalıkta bile ondan yardım dilenirmiş. Zühre'nin bu kötü kalpliliği Fatma Nine'yi çok üzüyormuş ve bir gün Zühre'nin önünü keserek ona bir nasihat vermek istemiş. Güzel kızım demiş, bu dünya kimseye baki değil, güzelliğin geçicidir. Kalbinin güzelliğine güven, insanlara iyi davran, yoksa bir gün her şeyin ellerinden kayıp gider.
Fakat Zühre Fatma Nine'ye küçümseyerek bakmış, dudaklarında alaycı bir gülümsemeyle "Bana bak sen" demiş. "Senin gibi yaşlanıp buruş buruş olacağımı mı sanıyorsun? Ben her zaman böyle güzel kalacağım. Senin gibi yaşlı bir kadının aklına ihtiyacım yok. Hem de yoksulluk içinde bir ömür geçirmişsin. Benim gibi varlıklı biriyle neyi kıyaslıyorsun?" Fatma Nine Zühre'nin bu sert ve küçümseyici sözleri karşısında derin bir iç çekmiş. "Kızım" demiş, "bir gün bu söylediklerinin karşılığını alacaksın. Kimseye kibirli davranmak yakışmaz. Senin kalbin bu kadar sert olursa mezarında bile huzur bulamayacaksın. Allah'tan kork, insanlar arasında ayrım yapma, yoksa kalbinin katılığı ölümünde bile seni rahat bırakmaz. Zühre Fatma Nine'yi duymazdan gelmiş ve yoluna devam etmiş. Ancak o günden sonra Fatma Nine'nin sözleri köyde kulaktan kulağa dolaşmaya başlamış. Zühre'nin bu kibirli tavırları artık herkesin dilindeymiş. O güzelliğinin ve gençliğinin verdiği özgüvenle her şeyi yapabileceğini, kimsenin ona karşı gelemeyeceğini düşünüyormuş. Aradan birkaç ay geçmiş ve Zühre'nin kibirli tavırları iyice artmış. Köyde kiminle karşılaşsa onu küçümseyerek bakar, insanlara yardımcı olmayı bir yana bırakıp onları aşağılamaktan zevk alır hale gelmiş. Zühre'nin bu kötü davranışları artık köylüler arasında huzursuzluk yaratmaya başlamış. Ancak kimse onun varlıklı ailesine karşı bir şey yapmaya cesaret edememiş. Bir gün Zühre beklenmedik bir şekilde hastalanmış. Başlangıçta bu hastalık pek ciddiye alınmamış. Ailesi ve köy halkı onun kısa sürede iyileşeceğini düşünmüşler. Zühre'nin güzelliği her zaman olduğu gibi dimdik ayakta kalacak, hastalık onun yanına yaklaşamayacak sanılmış. Ancak bu hastalık gün geçtikçe daha da şiddetlenmiş. Zühre yatağa düşmüş, ne kadar ilaç verilirse verilsin bir türlü iyileşmemiş. Bedeni giderek zayıflamaya başlamış. Gözlerinin altı morarmış, teni sararmış. O parlak simsiyah saçları dökülmüş. Zühre aynaya baktığında artık o eski güzel Zühre değilmiş. Bu durumu fark ettikçe Zühre'nin kibri yerini derin bir umutsuzluğa bırakmış. Aylarca süren bu hastalık Zühre'yi iyice bitkin düşürmüş. Ne ailesi ne de köyün bilge kadınları ona çare bulabilmiş. Zühre'nin hastalığı adeta onu içine çeken bir karanlık gibiymiş ve bir sabah Zühre daha fazla dayanamayarak hayata gözlerini yummuş. Zühre'nin genç yaşta ölümü tüm köyü yasa boğmuş. Her ne kadar kibirli ve bencil olsa da köy halkı onun ailesine karşı saygı duyarak cenazesine katılmış. Zühre büyük bir törenle defnedilmiş. Ailesi köyün en yüksek tepesinde ona büyük bir mezar yaptırmış. Herkes Zühre'nin bu büyük ve gösterişli mezarında huzura ereceğini düşünmüş. Fakat kimse onun ölümünden sonra başlayacak olan tuhaf olayların farkında değilmiş. Zühre'nin mezarı ölümünden sadece birkaç gün sonra garip olaylara sahne olmaya başlamış. Gece vakti mezarın başında bir hışırtı duyulmuş. Köyün yakınından geçen bazı insanlar mezarın çevresinde tuhaf şeyler gördüklerini söylemişler. Kimisi mezarın etrafında karanlıkta parlayan gözler gördüğünü, kimisi ise mezardan çıkan tıslama sesleri duyduğunu iddia etmiş. Başlangıçta bu hikayeler sadece birer söylenti olarak kabul edilmiş ama zaman geçtikçe bu olaylar daha da artmış.
Bir sabah Zühre'nin mezarını ziyarete giden insanlar mezarın üzerinde kıvrılan yılanlar görmüşler. Başlangıçta sadece birkaç yılan mezarın çevresinde dolanırken gün geçtikçe bu yılanlar artmaya başlamış. Artık mezarın etrafında yüzlerce yılan dolaşıyormuş. Köylüler mezara yaklaşmaktan korkar hale gelmişler. Zühre'nin ailesi bu duruma çok üzülmüş ama ne yapacaklarını bilememişler. Her gece mezarın etrafından yılan sesleri duyuluyor, kimse mezarın yanına yaklaşamıyormuş. Bu durumu çözmek için köyün imamı devreye girmiş. Köy halkı yılanların mezardan neden çıktığını anlayabilmek için mezarın açılmasını istemiş. İmam bir grup köylüyle birlikte mezarı açmak üzere mezarlığa gitmiş. Mezarın üzerine biriken toprakları kazmaya başlamışlar. Ancak kazdıkça karşılarına çıkan manzara tüyler ürperticiymiş. Zühre'nin cesedi tamamen yılanlarla sarılmış, mezarın her tarafı yılanlarla dolmuş. İmam bu korkunç manzara karşısında şaşkına dönmüş ve hemen dua etmeye başlamış. Köylüler imamın bu duasının ardından Zühre'nin mezarını tekrar kapatmışlar. Ancak yılanlar oradan bir daha ayrılmamış. Zühre'nin mezarı köyde bir efsane haline gelmiş. Artık kimse o mezarın yanına yaklaşmaya cesaret edemiyormuş. Zühre'nin kibri mezarında bile onu rahat bırakmamış. Köyde yaşayan insanlar bu olaydan sonra birbirlerine daha merhametli ve anlayışlı davranmaya başlamışlar. Yıllar boyunca Zühre'nin mezarı ve mezarından çıkan yılanlar köy halkına bir ders olarak anlatılmış.